Merhaba sevgili koç arkadaşlarım. Evet, Steph's Tarotland'desiniz. Geldik koçların Şubat 2017 tarot yorumuna. Ondan önce tabii ki her zaman yaptığım gibi tüm beni seven takipçilerime, abonelerime ve abone olmakta olan tüm arkadaşlarıma buradan sonsuz sevgilerimi ve öpücüklerimi yolluyorum. Evet, bana abone olarak da destek verdikleri için kendilerine ayrıca teşekkür ediyorum. Arkadaşlarım, her zaman yaptığım gibi Tarot, Llewellyn Tarot destemden sizler için, sizin yani koç arkadaşlarıma niyet ederek kartlarımı karıştırdım ve ortaya çıkan 3 kart şu şekilde geldi. Ne şekilde geldi? Ondan önce merak edenler için tabii bir yine ön bilgi olarak şunu vereyim. Benimle bağlantı kurmak isteyen arkadaşlar videonun başında iki tane mail adresi verdim. İkisinden birine mail atabilirler. Sormak istediği sorular olursa, bağlantı kurmak isteyenler olursa abone arkadaşlarım veya abone olmayanların da abone olmasını tabii ki tavsiye ederim. Düzenli ileti de alabilmeleri için. Bu arada arkadaşlar aşağıda daha fazla göster diye bir bölüm var. Daha fazla göster diye bir bölüm. Oraya tıklarsanız diğer Twitter, Instagram, Facebook gibi linklerim de veriliyor. Ayrıca yükselen ve ay burcunuzla ilgili kısa bir açıklama var. Ve buna benzer işte bir takım bilgiler var. Daha detaylı bilgileri de o daha fazla göster bölümüne tıklayarak elde edebilirsiniz. Evet, gelelim Koç burcu arkadaşlarımın Şubat 2017'de acaba ne gibi enerjiler dönmekte Koç için? Koçların kafasından neler geçiyor? Ne gibi yaşam dönemi var gibi acaba Şubat ayında? Şimdi arkadaşlar birinci kartımız Koçlar Kupa sekizlisi çıktı. Evet, Zen felsefesini de anlatan kendi yoluna gidişin kartı. İkinci kartımız kader çarkı ki bazı şeylerin kaderin ellerinde olduğunu, hani bazen diyoruz ya ilahi kader var. Bir de bizim kendi hayat yolumuzda çizdiğimiz, seçimlerimizle yaptığımız, karakterimizle yönlenen kaderimiz de var. Evet, bazen bizim dışımızda, kontrolümüz dışında olaylar olduğu zaman işte beklememiz gerekebilir. Böyle dönemleri yansıtabildiği gibi bu kart aynı zamanda şansın artık sizden yana dönmekte olacağını da gösterebiliyor tabii ki. Evet, son olarak üçüncü kartımız çok daha pozitif bir kart. Nedir? Değnek ası. Evet, değnekler ateş grubundan hareket, motivasyon, teklifler, girişimler, başlangıçlar ve bizi aksiyona çağıran başlangıçları temsil ediyor. Evet, yani aslar tarotta aynı zamanda nedir? Şans kartıdır. Demek ki bakın burada da bir şans kartımız var aslında. Şans sizden yana inşallah dönerken yeni girişimlere açık olacaksınız Koç burcu arkadaşlarım. Şubat ayı sizin için bir takım potansiyeller taşıyor gibi. Evet arkadaşlar, ilk karta baktığımda, hatta aslında şöyle üçüne baktığımda özetle şunu söyleyebilirim ki ana fikir olarak bazı koç arkadaşlarım, dediğim gibi işte genel okuma diyorum ya her videomda, her koça hitap etmeyebilir ama hitap edenler olacaktır. Kendiyle aynı frekansta olan bu enerjilerle. Evet, bazı koç arkadaşlarım bir karar veriyor gibiler. Yani hani bunlar onların değer verdikleri şeyler, ortamlar, kişiler, ilişkiler olabilir. Belki iş yaşamı da olabilir, bir iş tarzı da olabilir. Hatta kendi içlerindeki bazı eski görüşler, kökleşmiş inançlar da olabilir. Bir takım duygusal kalıplar olması da mümkündür. Yani değer verdiğiniz veya alışkanlık haline getirdiğiniz, bağımlılık haline getirdiğiniz bir takım durumlara arkanızı dönüyorsunuz Koç burcu arkadaşlarım. Ve adeta burada bir kendi yoluna gidiş var bu kartta, bakın. Evet, kendi yoluna gidiş. Elindeki asasıyla kupalara sırtını dönmüş, yani bir nevi hani duygulara sırtını dönmüş ama duygulara sırtını dönmüş derken hani <laughs> ay konuşamadım. Duygusuzlaşmak anlamında söylemiyorum. Yani hani o değer verdiğiniz, sizi duygusal olarak bir zamanlar besleyen şeyler artık hani şu ana kadar son zamanlarda özellikle pek size hizmet etmiyorsa, artık içinizde bir takım şeyler size sinyal veriyorsa, kafanızda, duygularınızda ve başka bir yol, başka bir yöntem olmalı, başka bir iş olmalı ya da başka bir ilişki tarzı olmalı gibi bir takım sorularla uğraşmışsanız son zamanlarda tabii ki mümkündür diyorum. Bir zamanlar değer verdiğiniz veya hep alışık olduğunuz ortam, kişi, ilişkiler ya da görüşleri terk edip yeni yollara kendinizi adeta bulmak, kendinizi daha çok tanımak adına, hatta kendinizi keşfetme yolculuğuna çıkacaksınız gibi görünüyor koç arkadaşlarım. Hatta ilk kart olarak çıktığı için bazı koçlar bu yola çıkmış bile olabilirler.
Çıkmakla çıkmamak arasında hala gezinen ve karar veremeyen koçlar da olması mümkündür. Burada bakın dolunay var. Dolunay sezgilerimizi ama aynı zamanda korkularımızı, illüzyonlarımızı da temsil eder. Bu ne demek? Yani hani kişi alışık olduğu, değil mi? Bağımlı olduğu kişi, değer verdiği şeyler, ilişkiler, bunlardan koparken tabii ki eskiyle yeni arasındaki yol ayrımında ne yapar? Tedirgin olmaya başlar. Hani önünde net bir gelecek hissedemediği için kişi tedirgin olur ve korku duyar. Korku duyduğu için de o yola çıkmakla çıkmamak arasında bir tedirginlik yaşayabilir. Ancak burada şöyle bir fikir görüyoruz. Hatta bir enerji görüyoruz arkadaşlar. Burada siz ister bir ilişki olsun, ister bir iş ortamı olsun, sanki hani siz kovulmuyorsunuz ya da sizi başka bir yola itmiyor kimse de siz sanki bu kararı kendiniz veriyor gibisiniz sevgili arkadaşlarım. Bazılarınız iş yaşamında hani o iş yerinde bazı finansal krizler olması sebebiyle o iş yerinden, ortamından ayrılmak durumunda kalmış olabilirler. Bu onları üzmüş olabilir. Başka yollar denemek için yola çıkmış olabilirler ve bu yüzden hala tedirginlik duyuyor ve önlerini göremiyor olabilirler. Fakat bu kart derin anlamlı bir karttır aslında. Korkmayın der. Yani önünüzde açılan yeni yollarda mutlaka yine güzel, değerli dersler alacaksınız. Belki de sizin frekansınıza, sizin enerjinize artık uymamaya başladı o iş ortamı veya ilişki veya işte bugüne kadar takındığınız tutum ya da duygusal kalıplar. O yüzden siz artık başka bir şey var. Bir şeylerin keşfi için, kendinizi bulmak için adeta daha çok hakikatinize, kendi hakikatinize yaklaşmak adına ne istediğinizi, kim olduğunuzu, gerçekte neyin sizi mutlu edeceğini bilmek, tanımak adına bu kupalara, yani bu durumlara sırtınızı dönüyor, yola çıkıyor gibi görünüyorsunuz ilk karttan. Evet, ikinci olarak kader çarkı çıkmış. Majör Arkana'dan bir kart, 10. kart. 10. kartlar tamamlanma kartıdır tarotta, ara kartlarda da özellikle. Buradaki 10. kart ana kart olarak, yani Majör Arkana'da artık hani bir şeylerin, kaderimizin çarkının, değil mi, dönmekte olduğunu ve hangi yöne dönüyorsa o çark bizim işte o çarkın gittiği yönde, mesela işte Aşağısına düşüyorsak çarkın, hani bir geri yuvarlanma dönemindeysek bir takım sıkıntılar geçirebildiğinizi, çarkın altlarındaysak sıkıştığımızı, bir takım şeylerin sürüncemede kaldığını, belki iş ortamında, belki ilişkilerde, işin içinden çıkılmaz bir durumda gibi kendinizi hani kaderin mahkumu gibi hissedebildiğinizi ve ne yöne gideceğinizi bilmediğinizi, işte bir takım şeylerin durakladığını, bu duraklamaların ve hiçbir şeyin istediğiniz şekilde ilerlememesinin sizi bir şekilde agresifleştirdiği ve size bu dönemlerin sevimsiz göründüğü de söylenebilir tabii ki. Fakat bu kader çarkında şöyle de derin bir anlam vardır. Zaten anakartlarda ilahi güçler de devrededir. Yani bu sanki gerekli bir dönem gibi koç arkadaşlarım. Şubat ayında belki de kader çarkı artık hani hayatınızın daha iyi yönde ilerlemesi adına bir geçiş dönemi geçireceğinizi de söylüyor gibi. Çünkü siz bir karar verip bir şeylere sırtınızı dönüyorsunuz. Değer verdiğiniz şeyler olması çok muhtemel bu kartın. Veya dediğim gibi kişi olabilir, olay olabilir, durum olabilir. Hatta problemler ve bunalımlı dönemler de olabilir. Tabii ki bunalımlı dönemlere sırtını dönmek güzel bir şey bu anlamda. Evet, yani daha hani kendinizi arındırdığınız, kendi hakikatinize doğru yolunuza çıkarken tabii ki bir devre geçiriyorsunuz. Bu devrede bazı koçlar için çark yavaş dönüyor gibi gözükebilir. Hatta durmuş gibi bile gözükebilir. Bu dönemlerde arkadaşlar hani adeta tarottaki asılan adam kartındaki gibi, hatta Merkür'ün geri ilerlemesi dönemlerindeki gibi duraklama dönemlerini bir şeyler ilerlemiyor gibiyse de hani bunu sinire strese kapılarak değil de, değil mi? Belki böyle dönemlerde bir şeyler öğrenmemiz gerektiğinin farkına vararak o yavaşlayan enerjiyi hızlandırmamız mümkündür farkındalıkla. Farkındalık enerjisi bir takım blokajları da çözeceği için ve biz farkındalık haline gelmediğimiz sürece aynı kalıplar içinde, aynı düşünce duygu kalıpları veya aynı ortamlar, hani bizimle aynı frekansta olmadığı halde hep böyle dalgalara karşı kürek sallamak şeklinde bir hayat sürüyorsak tabii ki ne olacaktır o kısır döngü bir süre sonra bizi bunalıma itecektir. O yüzden o dönemleri ne yapmalıyız? Çark yukarı doğru geçene kadarki vakitte kendimizi dinlemeliyiz, kendi içimize dönmeliyiz, ne istediğimizi bilmeliyiz, kendimiz için bir şeyler yapmalı, bir takım adımlar atmalıyız. Tabii bazı şeylerin vakti saati var. Mesela her şey, değil mi? Bir kıvamı var. Bir şeylerin pişmesi için mesela, olgunlaşması için.
Herhangi bir konuda bazı koçlar diyelim iş veya hayata geçirmeyi istedikleri bir proje varsa veya bir ilişkileri sürüncemede gibiyse veya bırakmak istiyorlar, bırakamıyorlarsa gibi. Yani bir mutsuzluk, bir sevimsizlik dönemi varsa bu anlamda dediğim gibi şöyle bir detayları inceleyip kendilerini belki dinlemeleri gerekiyor ve ne istediklerini net olarak ortaya koymaları, netleştirmeleri, açığa çıkarmaları gerekiyor olabilir. Ama ve lakin hani şöyle diyeyim size daha doğrusu, 4 mevsim diyorum ben bu kart çıkınca. Hani 4 mevsim nasıl her zaman kış olmayacağı, sonsuza kadar da yaz, bahar olmayacağına göre değil mi? Her zaman bir şeyler değişip dönüşmektedir. Bu kart bize bunu hatırlatır. Yani çark devamlı dönmektedir. Her zaman bir hareket vardır, motion vardır. İşte o motion bazen yavaşlayabilir, bazen hızlanabilir. Biz blokaj içine girdiğimiz zaman, yani bir şeyleri farkındalığına varmadığımız, hep aynı şekilde bir tarz tutturduğumuz zaman, aynı yerde aynı kaseti dönüp dönüp değil mi çaldığımız zaman o çark evet durur ya da yavaşlar. O yüzden bir şeylerin farkına varıp, hatta bakın birinci kartla ne kadar da bağlantılı. Yani işte bunun farkına varmak adına zaten siz bir karar verip yola çıkıyor gibisiniz. Yani bu dışsal bir yolculuk da olabilir, içsel bir yolculuk da olabilir. Bazı koçlar için büyük ihtimal içsel bir yolculuk olması da mümkündür. Zen felsefesini düşünürsek bu kartta derin anlamı düşünürsek. Evet. Yani çok değerli bilgiler, çok değerli bir yol. Sizi size daha çok anlatacak bir yol sizin için var Koç burcu arkadaşlarım. Ve siz bunun farkındalığına vararak çarkın artık yukarı doğru çıkan bölümüne doğru çok daha hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Değil mi? Bu çarkın etrafında dönen, bakın dans eden bir figür var. Adeta o çarkı artık hakim gibi o çarka. Biliyor hangi mevsimde nasıl yapılır, nasıl davranılır. Değil mi? Hayatının hangi dönemindeysen o dönemi daha kolay atlatabilmen için ne tarz tutum, düşünce ve değil mi, harekette ve kararlar almalıyız ki hani enerjilere direnmeyelim ama akışta olalım. Evet ve siz bunun farkındalığına varıp çarkı hızlandırdıkça, yani bir şeylerin farkındalığına varıp artık kendi hayatınızın, kaderinizin iplerini elinize almaya başlayınca ne olmaya başlıyor bakın? Enerjiler açılıyor sevgili koçlar ve değnek ası, yani güneşli günler ve yeni başlangıçlar sizi bekliyor arkadaşlarım.
Evet sevgili koçlar, artık şans sizden yana dönmeye başlayacak gibi gözüküyor Şubat ayında. Belki biraz işte bu dediğim, demin bahsettiğim duraklama ya da durma dönemleri belki şu an hala mevzu bahis. Kimileri için daha sonra açığa çıkabilir. Kimileri bunu yaşamış bile olabilir. Ama bir süre sonra çark yukarı döndükçe siz kendi imparatorluğunuza, yani kendi zenginliğinize, bolluğunuza, bereketinize, bereketli dönemlere doğru yol almaya başlayacaksınız sevgili koç arkadaşlarım. <coughs> Ve yeni başlangıçlar var. Değnek ası bakın bir ivmedir. Sizi hayata bağlayacak, yaşama sevinci getiren, sizi motivasyona davet eden bir teklif olabilir bu. Bir iş anlaşması ve bir şeye tutkuyla bağlanacağınızı görüyoruz bu karttan. Evet, bakın ileride ev var. Evet, ev, şato gibi bir yer var. Yani ileriye yönelik gerçekleştirmeyi düşündüğünüz projeler, hayalleriniz, istekleriniz her neyse iş yaşamında da bunlar için bir başlangıç yapacağınızı, belki de farklı bir kaynaktan bir fırsat yakalayacağınızı ve bunun gelişmeyle dolu bir dönem olacağını size söyleyebilirim. Ve siz buna sanki dört elle sarılacak gibisiniz. Artık önünüzdeki iş her neyse sevgili koç arkadaşlarım. Çünkü bunda hayat buluyor gibisiniz. Bu önünüze çıkan her neyse sizi teşvik eden, motive eden, yaşama sevincini pekiştiren bir fırsat, bir şans. Buna tabii ki artık dört elle sarılarak kendinizi geliştirdiğiniz bir döneme doğru ilerliyorsunuz İnşallah. Evet, kendi içinizde de tabii o motivasyonu buldukça iç dünyanız da aydınlanmaya başlıyor ve geçmişteki problemler artık o şeyler, engeller çözülmeye başlıyor. Sizi bir süre tutsak etmiş olan engeller diyebiliriz. Neden? Çünkü bakın kendi yolunuza gidiyorsunuz. Daha doğrusu dediğim gibi bu somut olmak zorunda değil, içsel bir yolculuk. Yani kendi içinizde bu olayı çözüyorsunuz. Çözerek şansınızı ne yapıyorsunuz? Arttırıyorsunuz. Kendi değerinizi ön planda tutarak ve yakaladığınız şans ve fırsatla gelişmeyle dolu ve sizin de cesaret ve tutkunuzu arttıracak bir döneme giriyorsunuz. İlişkilerde de sıcaklık ve atak bir ilişkinin müjdecisidir. Ya süregelen bir ilişkinizi aydınlatacağınızı, sıcaklığınızla, samimiyetinizle O ilişkinin daha çok gelişimine destek olacağınızı gösterebilir. Ya da bazı koçlar için yeni içten ve sıcak samimi bir ilişki kurabilecekleri bir kişiyle tanışabilirler. Belki bir teklif alabilirler. Bu belki değnek grubundan bir kişi de olabilir. Mesela aslan, yay ya da koç gibi, yine kendileri gibi. Belki yükseleninde olabilir. Evet, yani artık bir hararet, bir ateşlilik, bir cesaret, bir tutku dönemi geliyor sevgili koç arkadaşlarım. O halde hepinize tutku, cesaret dolu ve yaşama sevinci dolu bir Şubat ayı diliyorum sevgili koçlar. Şöyle bir toplayayım diye içimden geçtiğine, bunların rakamsal öz değeri nedir acaba numeroloji olarak? 8 bir daha 9, 10, 9 daha da 19 yapar. 8 bir daha 9, 10 artı 9, 19. Demek ki şu 3 kartın öz değeri güneş kartı çıktı sevgili koç arkadaşlarım. Artık bütün dertlerden, bütün baskılardan kurtulacağınız bir dönem önünüzde gibi görünüyor burada sevgili koçlar. Evet, güneş kartı çünkü sıcaklığı ve ışığıyla her şeyi aydınlatan bir enerji taşır. Güneş kartı dertlerimizi, üzüntülerimizi arkada bıraktığımız, o çocuksu masumiyetimizin ön plana çıktığı, iş yaşamında da artık daha dertsiz, tasasız ortamlar, güzel zamanlar, verimli dönemler, ilişkilerde de efendim çok sıcak, cömertlikle dolu aşk ilişkiler kurabileceğimizi gösteriyor. Bir de 14 Şubat var değil mi Şubat ayında? Evet, çoğu koç güzel bir dönem geçirebilir gibi geldi içimden şu an. Evet, yeter ki fırsat versinler bazı, değil mi? Kendilerine de şans versinler, karşılarındakine de. Sevgili koçlar, güzel. Özdeğer de 19, yani güneş kartı çıktığına göre gerçekten olumlu, pozitif bir Şubat ayı sizi bekliyor gibi arkadaşlarım inşallah. Evet, para durumunu dert eden koçlar için şunu söyleyebilirim. Evet, bazı şeyler sürüncemede kalmış olabilir bir dönem. Bazıları için hala kalıyor olabilir. Fakat hiç merak etmeyin. Bu önünüzdeki iş her neyse tutkuyla bağlanacağınız, sizi teşvik ve motive eden, size fırsat veya teklif, yani durumlarınızı düzeltecek enerjiler eninde sonunda geliyor arkadaşlarım. Umudunuzu asla yitirmeyin. Pozitifliğinizi her zaman koruyun derim. O halde geçiyorum artık Boğa burcu arkadaşlarıma sizden sonra çok güzel, sağlıklı ve bereketli bir Şubat ayı diliyorum Koç burcu arkadaşlarıma. Görüşürüz o halde. Steph's Tarotland'da kalmaya devam edin. Hepinizi öptüm. Bay bay.